Ya yağmur başladı, koş. Ya bir şey diyeceğim. Bana çok kızmadın değil mi?
Az kızdım.
Ya ne bileyim. Belki motorumu tekrar almak istersin dedim.
Sen bizim aramız düzelsin istiyorsun.
Ya bilmiyorum. Tam olarak ne istediğimi ben de bilmiyorum ama bildiğim ve emin olduğum tek bir şey var. O da Rana Hanım'ın seni çok sevdiği. Ha? Alo Selin, neredesin? Daha doğrusu neredesiniz?
Ay Nazlı ben Şile'deyim. Beni buradan alsanıza.
Vay, Ali ile romantik durumlara.
Doğru mu duydum?
Ay iyi halt ettim ya.
Nazlı ne diyorsun? Seni anlamıyorum.
Ya şey, ben Ali ve seni ağzımdan kaçırdım da.
Ciddi mi?
Yani.
Ya alın beni buradan hadi. Ali beni bırakıp gitti. Atlayın bir taksiye gelin. Hem Ali'nin arabası da burada. Onunla döneriz.
İyi tamam, tamam. Savaş Bey, bugünkü programımız önce Şile, sonra bar.
Tamam gidelim ama bana her şeyi anlat çünkü hiçbir şeyden haberimiz yok.
Ya tamam, gidelim önce bir Selin'i kurtaralım, anlatırım. Ya da o anlatır.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben var ya bak.
Bak, anlamıştım deme, ben bile anlamamıştım. Hadi kalk, yürü.
Ali!
Ne oldu? Sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Siz mi getirdiniz Selin'i?
Oğlum ne oldu sana?
Bir şey yok oğlum ya.
Nasıl yok ya? Neden seni aldı apar topar o zaman?
Bir şey yok Selin.
Selin, üstüne gitme bence.
Bizim de işe gitmemiz lazım. Değil mi Nazlı? Hadi gel.
Hadi kaçtık biz.
Ne oldu? Ne yaptı sana? Dövdü mü? Yaptı değil mi? Bu sefer yaptı. Ben dayanamayacağım artık, anneme söyleyeceğim, yeter yani.
Sakin ol.
Sakin falan olamam. Nasıl bir adam bu ya? Nazlı'nın dediğinden daha fazla.
Bana bir şey yapmadı Selin.
O zaman niye alıp götürdü seni apar topar?
Bilmiyorum. Galiba annemle alakalı. Artık onun saçmalıklarına kafa yormayacağım.
Tamam. Tamam. Unut o zaman. Eve gidelim mi?
Eve gidemem.
Annenle mi kalacaksın?
Anneme de gidemem.
Nereye gideceksin? Bak o herife gidersen senin kafanı kırarım.
Tek derdim bu benim.
Evet, tek derdim bu. Onda kalacağına sokakta yat.
Ne kadar anlayışlısın ya.
Ben ciddiyim.
Gel bakayım.
İyi misin? Sakinleştin mi biraz daha?
Olmayacağım sakin.
Hayatım sakin olman gerekiyor. Ya tamam anlıyorum. Şok oldun duyduğun şey karşısında tamam. Ama mantıklı davranmak gerek.
Öyle mi? Nasıl davranacağım mantıklı söyle bana. Nasıl?
Hayatım Ali'ye niye öyle tepki gösterdin? Çocuğun ne suçu var?
Benim ne suçum var? Onu söyle bana. Hı? Ben yıllarca onu sevdim, bağrıma bastım. Hayattaki tek varlığım diye baktım.
Hala öyle hayatım.
Ya değil işte, değil. Benim oğlum değil. Ben yıllarca el alemin oğluna babalık etmişim. Benim hiçbir şeyim yok. Yok, hiçbir oğlum falan yok.
Haluk bu nasıl bir düşünce şekli böyle? Ali senin oğlun hala. Senin kanından olmaması neyi değiştirir ki? Onu sen büyütmedin mi? İlk adımını seninle atmadı mı? İlk sana baba demedi mi? Yani Ali seni seviyor Haluk. Yapma böyle ne olur. Baba olarak bildiği tek kişi sensin. Gerisinin hiçbir önemi yok. Hayatım.
Bilmiyorum. Kafam çok karışık, çok.
Hayatım bak böyle davranma. Onu kendinden uzaklaştırma ne olur. En çok sen üzülürsün buna.
Her şeyimi kaybetmiş gibi hissediyorum. Biz Ali'yle olmayız artık. Olamayız.